Zaman söküp e, çıkarmanız gerekiyor e, bağlantı kablosunu ayırmanız için. Aynı zamanda montaj yaparken yine bağlarken de tekrar bütün vidayı sıkmanız gerekiyor. Bu zaman alıcı, biraz ağır alıcı bir iş. Bunu daha pratik. Bağlantı ucunu takmak için vidayı e, tümüyle takmak gerekmiyor. Gördüğünüz
Burada çalışıyorlar, yeni
Yeniliyorlar, evet, evet.
maksimum derecede.
Ama orada biraz teknolojinin konuşulmanın olması zor. Bir şeyler.
Evet, evet.
Ama şimdi üç bin kişiye birleştirmek
Evet, evet.
Şöyle göçtükten sonra biraz daha böyle şeyler var.
Teknoloji yarışmalarında birçok ekip yarışıyorlar ve dereceye giriyorlar. Girişim merkezi olarak biz de burada gerçekleşen, geliştirilen projelerin girişime dönüşmesi tarafında faaliyetler gösteriyoruz. Aralık ayında düzenlenecek olan Take Off Girişim Zirvesi aslında iki bin on sekizden beri Teknofest'le düzenlediğimiz uluslararası bir girişim zirvesi. Orada bu ilk düzenlenme amacı da zaten buradaki projelerin global arenada da aslında ses getirmesi, dünyaya marka çıkartabileceğimiz girişimlerin Teknofest'ten doğmasıydı. Burası girişimlerin Temellerinin atıldığı bir platform olarak görüyorum ben. Takeoff'ta onları uluslararası platforma taşıdığımız, uluslararası yatırımcıları, girişimcileri, sektörden firmaları bir araya getirdiğimiz Türkiye'deki bu anlamda en kapsamlı girişim zirvesi. Bu sene on bir on iki Aralık tarihlerinde İstanbul Fuar Merkezi'nde Teknofest'ler akabinde TEKNOFEST Adana'dan da sonra Takeoff'u düzenliyor olacağız. Yaş kategorisinde yarışmalar var, alt kategoriler var bahsettiğiniz gibi. Girişim noktasına baktığımızda biz şu an biraz daha lise ve üniversite, üniversite üzeri seviyesindeki ekiplerin girişime dönüşme noktasında odaklanmış bir durumdayız ama en önemli konu şu, şu an günümüzde Türkiye'de bir buçuk milyon gencin gündeminde bu teknolojiler var ve bu teknolojilerle ilgili bir proje geliştirme. Bu bizim ülkemiz için umut vaat edici bir şey ve çok önemli bir konu. Yine geçmiş olduğumuz senelere kıyasla bu senelerde çıkan girişim fikirlerinin daha ileri teknolojiye yönelik fikirler olduğunu ve bu temelde çalıştıklarını gözlemliyoruz. Önümüzdeki dönemlerde de bu teknolojiyle dünyaya öncülük edebilecek girişimlerin bu platformdan çıkacağına inanıyoruz ki buradan başarı, girişim başarı hikayeleri de çıktı. Bugün öğleden önce bir Teknofest'ten çıkan girişimlerle ana sahnede deneyim paylaşımı yaptık. Onlar da burada Teknofest'te yarışmacılarken işte bugün yirminin üzerinde ülkeye ihracat yapan girişimcimiz var. Farklı teknolojilerde başarılar elde etmiş girişimcilerimiz var. Onlarla bugünün yarışmacılarına bir deneyim aktarımı yaptık. Yani Teknofest'ten başarı hikayeleri çıkmaya başladı. Önümüzdeki yıllarda da kat be kat artacağına inanıyoruz. Açıkçası hepsi birbirinden kıymetli. Burada belki spesifik olarak bir girişimi adreslemek doğru olmaz ama beni en çok heyecanlandıran şey belki TEKNOFEST denildiğinde akla iki üç yarışma kategorisi gelebiliyorken buradaki çeşitlilik, yani bugün burada nükleer teknolojilerde, kuantum teknolojileri, büyük dil modeli, Hyperloop, eğitim teknolojileri, psikoloji gibi alanlar, finansal teknolojiler gibi alanlarda yarışan ve proje geliştiren ekipler var. Buradan girişimler doğuyor ve biz de çok şanslıyız ki bu kadar geniş bir çerçevede girişimciyi değerlendirip aslında sivil alanlarda da girişimci yetiştirme imkanına sahip oluyoruz. Açıkçası bir girişimi adreslemektense bu çeşitliliği ve bu çeşitlilikten doğan girişimleri adreslemeyi daha sağlıklı buluyorum. Açıkçası en büyük hayalimiz gerçekten bugün bir Baykar nasıl dünyada ses getirmiş bir girişimse o da bir girişim olarak bu yolculuğa başlamıştı. Buradan da dünya çapında gerçekten ülkemize gurur duyacağımız bir markanın olması ve şunu her zaman vurguluyoruz. Biliyorsunuz teknoloji iyi niyetle de kötü niyetle de kullanabilir. Biz T üç Vakfı olarak bu başarıyı elde eden girişimin de dünyaya teknolojinin insanlık ve toplumsal fayda için kullanıldığı noktasında örnek teşkil etmesini istiyoruz. Açıkçası benim en büyük hayalim bu.
Kolay gelsin.